Allah.
Tamam. Birinci yağ.
Yağ çok kıymetli.
Tabii mi?
Bizimki yatacak böyle de.
Damlatıyor mu? Bidon?
Yok.
Ha.
Şu şey patlamış değil mi?
Patlamış, bir de boşluk var şeyde.
Yüksel gel bak be.
Yağsız kalmış zaten mi?
Denizciğim, arızayı bulduk mu?
Ne?
Arızayı bulduk mu?
Şöyle sürüyor.
Dur dur dur. Dur anne. Ay çekip dayını atacağım. Bir dur. Bir dur.
Gördüğünüz gibi çalışmanın.
Çalışacaksın. Çalışmadan olmaz.
Evet arkadaşlar, ustamla beraber sorunu bulduk. Sorun akslardaymış. Akslardan birisi kırılmış ve çatlamış. Kendileri şurada. Ee, istiyorsanız gelin daha yakından bakalım. Yağ akıyor arkadaşlar, buradan aksı çekiyor. Gel. Yakından şuradan göstereyim. Şu zaten şey yapıyor.
Gösterelim. Tamam.
Vurduğu için öttürüyor. Burada da bak aksı görüyor musun?
Evet, kırılan yer. Ay, ellerin kötü oldu. Kendine sürme.
Şeyin izleri, çalışmanın izleri arkadaşlar.
Yani bir de işimiz.
Lastiğimizi de burada çıkarttık. Yağımızı burada akıyor aksları çıkarttığımız için.
Evet.
Şimdi yeni aks getiriyoruz. Şöyle alt kulakçık getirdik. Alt kulakçığı şimdi takacağız.
Tamam.
Sayısı burada.
Ellerimizi bir temizleyelim.
Devam.
Akslar gelinceye kadar.
Akslar gelinceye kadar ellerimizi bir temizleyelim dediği gibi. Arkadaşlar bu kadar yani emek var burada. Baksanıza bir abone alırsınız ya. Yani biz bu kadar burada arabayı söküyoruz sizin için, kameramanım gene çekiyor. Bu videomuz bu kadardı.
Diğer araçlar da havada.
Diğer araçlar orada. Yukarıda bir tane. Yukarıda bir tane Renault'ta kaldı. Onun da önlerden bir sıkıntı var. Onun dışında zaten burada e, vitesi bozuk olan geliyor. Ondan sonra ne bileyim.
Neyse, diğer videoya geçeriz. Buraya zara verelim.
El freni aynen arkadaşlar.
Ellerini yıkatan.
Ben ellerimi yıkayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Ellerimi yıkayayım, çok kötü oldu.